Merhaba arkadaşlar, Kırklareli Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 1. sınıf öğrencilerinden Arda ben. Bir önceki videoda yaptığımız şifre üreticisi ve analiz aracını deniyoruz şimdi. Başlatalım bakalım hata verecek mi? 15 yapalım. Büyük harf, küçük harf, rakam, özel, üret. Klasiklerden yapayım. Misal 5 haneli, sadece rakam. Değiştirelim. 10. Sadece özel karakter olsun. Gördüğünüz gibi güç skoru artıyor. Mesela bunu 20 karakterli yapıp hepsine basarsan 74. 30 karakterli yaparsan 88, 50 karakterli 100'ün üstündeyiz, 100. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.